Hepinize merhabalar arkadaşlar. 2025 yılında askerlik yapacaklar ne kadar maaş alacak? Er, onbaşı veya çavuş olarak zaten askerliğinizi yapacaksınız. Ne kadar maaş alacağınızı burada detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu maaşların öncelikle Ocak ve Temmuz 2025 tarihleri arasını kapsadığını bilin. Temmuz'dan sonra yine erbaş ve erlerimize de zam gelecek arkadaşlar. Askerlik hizmetini batıda yapanlara harçlık verilir. Batıda Ere 922 TL, onbaşıya 1054 TL, çavuşa ise 1187 TL verilir. Bu harçlık olarak geçer arkadaşlar. Doğuda ise Ere 1843 TL, onbaşıya 2107 TL, çavuşa da 2374 TL verilir. Buna ekstra 1971 TL'de ek bölge tazminatı verilir arkadaşlar. Bu normal harçlık, bir de bölge tazminatı verilir arkadaşlar. Bunları toplarsanız kabaca doğuda bir erin ne kadar harçlık aldığını anlayabilirsiniz. Eğer olur da ikinci 6 aya uzatırsanız asgari ücret alıyorsunuz. Yani 22.152 TL alınıyor ikinci 6 aya uzatanlar arkadaşlar. Bunun ve benzeri daha fazla bilgiyi almak için sitemizi askeribirlikler.com takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tüm hesaplarımıza da linkleri askeri birliklerden ya da Telegram'da askeri personel yazarak ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumda sormayı unutmayın. İyi günler dilerim.